I've been looking, I've been working my knees sore.
Merhaba arkadaşlar, bugün işte sizlere yeni gelen kumandalı arabamın kutu açılışını göstereceğim. Bu kumandalı araba 4x4 kumandalı araba. Üstelik arazide bile gidilecek kumandalı araba. Şimdi kutu açma zamanı. Kutumuzu açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Vay, bu ipimizmiş. Demek ki bu da pilimiz. Bu da kitabımız, kitapçığımız. Evet, bu bizim kumandamız. Bu da bizim kumandalı arabamız. Bu da kitapçığımız söylediğimiz gibi. Bu da bizim sona kalan pilimiz. Önce kumandasını açmak istiyorum.
Vay, kumandası ne güzelmiş. Baksanıza. Ve bu da işte pilimiz. Açalım bakalım nasıl pilimiz. Ve sona kalan da arabamız. Arazi arabamız sonunda çıktı. Vay arkadaşlar, rumor sönderisine baksanıza. Yüksekten atlasa bile bu arabayı hiçbir şey olmaz. Baksanıza tekerleklerine. Siz gibi de aynen patlamayacak gibi bir araba bu. Gördüğünüz gibi böyle içine gidiyor eliniz bastırınca. Evet, ilk önce kumandamın pilinden başlamak istiyorum. Bu silyen güçlendirici. Bu direksiyonu böyle gördüğünüz gibi tekerlek ne güzel değil mi? Bu da açma kapama kutusu. Böyle. Bu da yani gaz yapma şeyi, ileri ve geri gidiyor. Pil yerimiz de burası. Pillerimizi alalım. Ve olan kısmını açalım. Ve kumandamızın altını açtık. Ve pilimizi takalım artık.
Ve kumandamızın pilini taktık artık. Şimdi arabamıza geçiyoruz. Bakalım içinde pil var mı yok mu? Açalım. Ve artık kumandamızın kapağını açtık. Ve içinde pilimiz de varmış.
Kullan hepsini. Hepsini.
Demek ki burada böyle şarj şeyi varmış. Bu şarj alet etme şeyi, bu da kablo, yani arabamızı çalıştırma şeyi. Takalım. Taktık. Ve arabamız şu an çalıştı. Ve artık arabamızın pilini taktık. Araba gördüğünüz gibi çok esnek. Arabamızı açma düğmesi burada, bakın. Şöyle açıldık. Suda bu böyle. Ve şimdi gaza basıyoruz bakalım. Bu 4x4 araba. Arabanın duyduğunuz gibi sesi çok yüksek. Araba yerinde asar asar surar hareket ediyor. Bastığın zaman geriye ileri gidiyor. Böyle de bunun tekerleği böyle dönebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu arabayı dışarıda sürme zamanı. Ben buldum bir tane baba bak.
Evet.
Al. Ota gidiyorsun. Gel önüme kadar. Git git arabanın yanına kadar.
Arabanın yanına kadar gittim ama otun içine girdirebiliyorum.
Tamam gel. Kamerayı çarpmayacağız sakın ha, kırılır. Dur. Çekiyor musun?
Evet. <laughs> Kedi nerede ya? Kedi nereye gitti baba?